Kur'an'da da var. Yani tahammül edemezler diyor. Hatta diyor Cenab-ı Allah arslandan kaçan yaban eşekleri gibidirler diyor. <laughs>
Evet.
Yani aslan yaban eşeği nasıl delice kaçar? Yani ondan görüşmemek için, değil mi? Ondan muhatap olmamak için nasıl delice bir korku içerisinde olur? Onun için Mehdi'nin de lakabı Arslan'dır.
Maşallah.
Maşallah.
Yani arslan olarak geçer Mehdi.
Evet.
Ondan da böyle yani bir adeta aslandan kaçar gibi, yaban eşekleri gibi kaçacaklar. Ve korkacaklar yani ehli küfür ve delalet.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Aman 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 diyecek yani böyle gördün mü, daha adını gördün mü deli gibi kaçacaklar.
Maşallah.
Onun da öyle nefesi yeter Mehdi'nin. Yani nazarından bile çekilecekler. Yani göz göze bile gelemeyecekler.
İnşallah.
Çünkü nazarı da etkilidir Mehdi'nin. Bütün ehli velayetin öyledir.
Maşallah.
Yani mesela büyük velilerde de bu var. Mesela İmam Rabbani olsun, Abdülkadir Geylani de olsun. Yani göz göze geldiğinde etkisi altına alır.
İnşallah.
Yani ona manevi bir güç verilir. Allah'ın hikmeti Peygamber Efendimiz'e de vardı o. Yani muazzam bir güç. Göz göze geldiklerinde Allah onun hidayetinin vesile oluyor. Yani onun gözünden sevgi akar bir anda. Ve onun etkisi altına girer o. Eğer kafirse onun bakışı onu yakar. Yani kavurur onu. Ve daha da beter hale getirir onu.
İnşallah.
Ama müminse onun gözünden ona sevgi akar, ruhuna, gönlüne onu kaplar. Yani bütün bedenini kaplar sevgi. Artık o ona rapt olur. Yani o onu artık manen çeker. Yani onun etkisi altına girer.
İnşallah.
Çünkü Resulullah'la mesela karşılaşanlar bayılanlar oluyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Manevi gücün, manevi elektriğin etkisiyle. Yani görür görmez mesela dili tutuluyor. Veya baygınlık geçiriyor. Daha yüzüne bakar bakmaz. Peygamber alameti. Sallallahu aleyhi ve sellem ağızlarına böyle elini sürüyor mübarek tertemiz. Gül kokar Peygamber Efendimiz her eli. Konuşmaya başlıyor. Şakalaşıyor peygamber. O zaman açılıyorlar.
İnşallah.
Kendine gelmiyor mesela, titreme geliyor. Çok etkileyici. Mesela Abdülkadir Geylani de öyledir. İmam Rabbani de öyledir. Mesela baktım mıydı nazarı müthiş etkilidir. Mehdi'nin de nazarına dikkat çekilecek ahir zamanda. Yani onun da nazarı çok etkili olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Ama küfrü yakacak, mümine nur akacak onun gözlerinde.
İnşallah.
Ve onların hidayetine vesile olacak. Bu Allah'tan bir kolaylıktır, bir güzelliktir. Onun için küfür ve delalet Mehdi'den karşılaşmaktan ve münafıklar şiddetle kaçınacaklar.
İnşallah.
Yani göz göze gelmekten, yüz yüze gelmekten, ondan konuşmaktan şiddetle kaçınacaklar. Ve ona karşı da yoğun bir faaliyet olacaktır. Yani çok çok yoğun falan. Zaten 313 kişi. İçinde kadınlar ve olarak. Yani bakın gelmiş geçmiş en büyük velinin 313 tane talebesi olabiliyor.
Maşallah.
<laughs> İşte bu nedenlerdendir bu.